Konuşacağımız konuya da uygun aslında bir hat bu. İlk sorum şu. Almanya'ya Türkler neden bu kadar çok ilgi gösteriyorlar sizce? Bunun nedeni nedir sizin şahsi fikrinize göre?
<clears throat> Öncelikle çok teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Benim kanaatim şu, birkaç sebebi var. Birisi Amerika'ya göre Türkiye yakınlığı çok önemli. Coğrafi yakınlığı. Yani ani bir durumda ülkeme çabuk ulaşırım düşüncesi var. Başka bir düşünce birçok yani gurbetçi dediğimiz insanlarla akrabalık bağları var. Bunu değerlendirmek isteyenler var. Bir de belki de bugün çokça bahsedeceğimiz 18 Kasım 2023'te yenilenen nitelikli iş gücü yasasının getirdiği kolaylıklar. Yani daha önceden Almanya'ya gelmek çok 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 zorken bu 18 Kasım 2023'te çıkan yasadan sonra özellikle iyi eğitim almış insanlar için çok kolay hale geldi. Kolay hale geldikten sonra cazibesi arttı.
Peki geçen seneki bu artışta tabii Almanya'nın yaptığı yasa değişikliğinin de etkisi var. Onu da bir soracağım. Ama önce bize şunu söyler misiniz? Kimler Almanya'ya gitmeye çalışıyor Türkiye'den? Sizin gözleminiz nedir? Çünkü ben sadece gençlerin, yani üniversite çağındakilerin ya da hatta lise çağındakilerin değil, artık orta yaşa doğru giden, belli bir kariyeri olan, meslek sahibi olan, yetişmiş insan gücünün de çok ilgi gösterdiğini görüyorum. Siz neler görüyorsunuz, onu bize bir anlatır mısınız?
Evet, <clears throat> benim daha çok danışmanlık verdiğim kesim üniversite eğitimini tamamlamış, yani 22 yaş üstü, 50 yaş altı arası insanlar, daha çok hitap ettiğim insanlar ve bunların arasında çok iyi eğitim almış, çok iyi kariyer yapmış. Dün mesela bir danışanım, dün sözleşme imzaladık, bugün başlıyoruz işlemlerine. Bankada üst düzey yönetici olarak çalışıyor, portföy yönetiyor ama çocuğumun geleceği için ben Almanya'da yaşamak istiyorum diyor. Türkiye'deki işini bırakıp buraya gelecek. Hani ve burada Türkiye'de yakaladığı yaşam standartını belki bir daha kolay kolay yakalayamayacak ama buna rağmen gelmeyi tercih ediyor. Bunun gibi çok örnek var. Yani doktorlar, mühendisler, Instagram'dan bana bir gün bir kişi ulaştı. İsmi şöyle yazılıyordu. Uzman cerrah falan filan diye. Yani uzman cerrah, ben Amazon'da paket dağıtabilir miyim diyor. Yani Türkiye tarafını siz izah edin. Neden insanlar gelmek istiyorlar? O kısmı ben bilmiyorum ama gelmek isteyen insanlar özellikle iyi eğitim almış, lisans mezunu, İçinde çok sayıda kariyer yapmış insanlar var. Gelmek istiyorlar ve Türkiye'deki standartın 1, 2, 3 basamak altını kabul ederek geliyorlar.
Şimdi bu söylediğin bir dakika önemli bir şey bu söylediğiniz. Türkiye'deki standardın birkaç basamak altı derken Türkiye'deki yaşam standartlarını kastediyorsunuz bu insanların, değil mi? Bir cerrahın, bir mühendisin Türkiye'deki yaşam standartının birkaç kat altını yaşamaya razı olarak Almanya'ya geliyorlar diyorsunuz.
Evet, yani sosyal statü, itibar, Türkiye şartlarındaki yaşam kalitesini belki burada bir daha yakalayamayacaklar. Ama ona rağmen gelmek istiyorlar.
Şimdi bu tabii çok önemli bir şey. Biz hani sizi zorda bırakmamak için ben bunu daha sonra bir daha kendim <laughs> sizden sonra biraz yorumlamak isterim. Çünkü genelde hep söylenen şu, hani daha iyi bir refah için ülkelerini terk ettiler. 3 kuruş para için ülkelerinden ayrıldılar gibi söylemler duyuyoruz biz. Ki buna da benim hiçbir itirazım olmaz. Hayat bir kere yaşanıyor. Eğer ülkende bulunduğunuz yerde iyi bir gelecek inşa edemeyeceğinizi görüyorsanız insanlar kendi hayatlarını heba etmek istemeyebilirler. Bu bir seçim. Buna hiçbir söylenecek laf yoktur. Ama önce bize şunu söyleyin siz. Almanya'ya gelmek istiyor isem, diyelim ki benim için çok geç artık ama gelmek istiyor isem ilk önce ne şartları karşılamam gerekiyor? Ne isteniyor Almanya'da çalışmak ve bir yaşam kurmak için?
Bu 18 Kasım'da 2023'te yenilenen yasada şu özellik öne çıkıyor. Eskiden Almanya işte yüksek nitelikli olup yüksek maaş şartını sağlayan kişilere izin veriyordu. Ve Almanca şartı ciddi derecede arıyordu. 18 Kasım'daki değişiklikte eğitim ve sağlık alanı dışındaki tüm sektörlerden dil şartını kaldırdı. Yani kesinlikle dil şartı yok. Eğer kişi işveren dil şartını öne sürmüyorsa yasa öne sürmüyor. Sadece eğitim ve sağlık alanında dil şartı var. Bu çok büyük bir kolaylık oldu insanlar için. Onun dışında eğer lisans mezunuysanız, Türkiye'de herhangi bir üniversitede lisans mezunu olduysanız Almanya'da bunun bir karşılığı var. Anabin Databank diye bir databank var. O databankta üniversiteniz H+ olarak çıkıyorsa, bölümünüz de Almanya'da denkliği kabul edilmiş bir bölümse çok rahat bir şekilde nitelikli bir iş gücü olarak Almanya'ya gelebiliyorsunuz. Onun dışında ön lisans veya meslek lisesi mezunları denkliklerini yaptırarak gelebiliyorlar. Denklik iş süreci biraz uzatabiliyor. 1 ay, 2 ay, 3 ay kadar uzatabiliyor. Ama tam denklik alındığı takdirde Almanya'ya yine nitelikli iş gücü olarak gelebiliyorlar.
Kabaca bunları söyleyebilirim. Yani ince detayına girersek uzar konu. Hani birkaç seçenek daha var ama kabaca en önemli konular bunlar. Yani ben de danışanlarıma yönelik daha çok uzmanlaştığım, odaklandığım konu bu. Yani ya lisans mezunu olsunlar diyorum ya meslek lisesi veya ön lisans mezunu olsunlar diyorum ki işleri kolay olsun, hızlı olsun, seri olsun getirebilelim.
Peki Almanca tabii bilmek önemli bir konu. İngilizce bilmek yetmiyor. Bu yüzden Almanca kurslarına da çok ilgi olduğunu görüyoruz son dönemde. Ne seviyede bir Almanca isteniyor? Yani üniversite seviyesinde bir Almanca mı isteniyor? Çünkü bu kolay bir şey değil. Hani normal gündelik hayatı sürdürecek bir dili öğrenmek başka bir şeydir. Bir üniversite eğitimi alacak seviyede, yani yüksek Almanca diyelim, öğrenmek o kadar kolay bir şey değildir.
Evet. Şimdi üniversite eğitimi almak için C1 şartı var. C1 seviyesinde Almanca biliyor olmak lazım. Bu Türkiye'de, yani Almanya dışında bir ülkede C1 seviyesine 12 aydan önce zor gelinir. Yani gelenler var, duyuyorum ama 12 ayı bir gözden çıkarmak lazım. Ki Almanya'da bile olsanız bunu 9 aydan önce sağlamanız çok zor. Doktorlardan da C1 artı uzman, yani doktorluklar için tıp dilinden bir özel sınavdan geçmeleri gerekiyor. Ama onun dışındaki mesleklerde, özellikle mesela hemşirelik veya anaokulu öğretmenliği gibi mesleklerde B2 seviyesi yeterli görülüyor çoğu yerde. Ama niteliği düşük olan işlerde hiç Almanca şartı da aranmayabiliyor. Yani ama Almanya'ya geldiğinizde bir çay kahve alayım, işte havaalanından otobüse binecek yolu bulayım diyorsanız A2 seviyesi.